Deniz Cadısının Laneti Lilya, Alisa ve Demir yaz tatilinde gizli bir koyda yüzmeye gitmişlerdi. Deniz pırıl pırıldı ama birden su tuhaf bir şekilde kararmaya başladı. Tam o sırada denizin altından çıkan kocaman bir gölgeyi gördüler. Keskin dişler, soğuk mavi gözler, bir köpek balığıydı. Ama bu sıradan bir köpek balığı değildi. Gözleri mor ışıkla parlıyordu. "Kaçın!" diye bağırdı Demir. Ama suyun altından gelen esrarengiz bir ses onları durdurdu. "Durun, size zarar vermeyeceğim." Köpek balığının sırtından uzun, parlak saçlı bir deniz kızı çıktı. Gümüş pullu kuyruğu güneşte ışıldıyordu. "Ben Mira, Denizler Krallığı'nın prensesiyim. Yardımınıza ihtiyacım var," dedi deniz kızı üzgün bir sesle. Lilya merakla sordu. "Ne oldu?" Mira iç çekti. "Deniz cadısı Morganna, babamı bir deniz taşına çevirdi. Krallığımızı ele geçirmek için dev köpek balıklarını büyüledi. Eğer laneti kırmazsak, bütün deniz onun olacak." Alisa cesurca atıldı. "O halde biz de yardım ederiz." Deniz kızları ve çocuklar gizemli mercan mağarasına doğru yüzdüler. Morganna oradaydı. Uzun siyah saçları dalgalanıyordu. Elinde mor ışık saçan bir asa vardı. "Siz de kimsiniz?" diye tısladı cadı. "Bu deniz artık benim." Ama Demir bir plan yaptı. Eğer asayı yok edersek büyü bozulur. Tam o anda dev köpek balıkları mağarayı sardı. Alisa çevik bir hareketle deniz taşlarının arasından sıyrıldı. Lilya cadının dikkatini dağıttı. Demir ise hızla asayı kaptı ve sertçe kayalara vurdu. Asa parçalandı. Bir anda dev köpek balıkları normale döndü, deniz karanlıktan arındı ve kral taşı deniz taşına dönüşen Mira'nın babası tekrar insan oldu. Morganna çığlık atarak suyun derinliklerine doğru çekildi. Mira çocuklara minnettarlıkla baktı. "Bana yardım ettiğiniz için teşekkür ederim. Artık denizler tekrar güvenli." Mira elini kaldırdı ve çocuklara sihirli deniz kabukları verdi. "Eğer bir gün yardıma ihtiyacınız olursa bu kabuğu suya atın. Ben geleceğim." Çocuklar sahile döndüğünde deniz eski huzuruna kavuşmuştu. Ama bir gün yeni bir macera onları bekliyor olabilirdi.